Çocuklar, yılbaşı için aldığım ağaç nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Evet anne.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Ay çocuklarım benim.
Çok güzel olmuş.
Beğenmenize çok sevindim. Hem de bakın sizin için ufak tefek hediyeler aldım. Bugün yılın son günü. Akşam diğer yıla geçtiğimizde hediyelerinizi açabilirsiniz.
Ay yaşasın.
Çok mutlu oldum.
Aferin benim çocuklarıma. Biliyorsunuz ben, e, hani temizlikçilik yaparak geçiniyoruz ya. Oradan böyle sizin için birazcık birazcık biriktirmiştim. Mutlu olun diye aldım bu ağacı. Bir de size başka bir sürprizim daha var. Bilmek ister misiniz?
Anne isteriz.
Bakın şimdi hani çarşıda böyle, e, çarşı merkezi var ya, oraya yeni yıl için böyle güzel güzel ağaçlar kurmuşlar.
İsteriz.
Başka sürprizler de yapmışlar. Oraya götüreyim mi sizi?
Tabii ki de götür anneciğim. Çok merak ettim.
Götür bizi.
Hadi bakalım. Gelin bakalım. Bu size çok güzel bir sürpriz olacak. Hem gelirken isterseniz cips falan da alırız, patlamış mısır alırız. Ne dersiniz?
Evet deriz.
Olur deriz.
Hadi bakalım yürüyün koşun.
Yaşasın.
Bir an önce gidelim. Akşam şimdi kalabalık olur her yer. Hadi gelin bakalım.
Yaşasın.
Dur. Ö- Evet.
Merkezdeki merkezdeki ağacı çok merak ediyorum ben.
Çok büyük, çok büyük. Hadi gelin hızlıca gidelim. Zaten merkeze çok yakın oturuyoruz. E, arabamız da yok. Yürüyüp spor yapmış oluruz. Arkamda kalmayın, önüme geçin.
Evet.
Hop, aferin benim çocuklarıma. Bakın buradan uzaktan görünüyor ağaç, gördünüz mü?
Evet.
Evet, hadi gidip bakalım.
Çok büyük. Umarım böyle çok seversiniz. Ay çocuklarım mutlu olsun da.
Ho ho ho.
Hah, Noel Baba da orada.
Ho ho ho.
Birazdan Noel Baba'yı da göreceğiz.
Ho ho ho.
Hop, gelin bakalım.
Anne beni yani ben uzun zamandır Noel Baba diye bir şey olmadığın olmuyor yani olmuyor diye biliyorum ama Noel Baba nasıl oluyor?
Efendim oğlum? Anneciğim Noel Baba o için, e, bazı adamlar böyle Noel Baba kıyafeti giyiyorlar. Gerçekten Noel Baba yok biliyorsun ki. Ama böyle oyun gibi olunca da güzel oluyor değil mi? Çocuklar mutlu oluyorlar.
Anne.
Evet, mutlu oldum ben.
Evet, gördünüz mü ağacı? Bakın kocaman bir ağaç, ışıkları var. Harika
Evet
Anne.
olmuş değil mi? Efendim oğlum?
anneciğim, kocaman. Üstünde de yıldız var.
Evet anneciğim, bakın her yere de süslemeler asmışlar.
Anne.
Efendim oğlum?
En yukarıdaki yıldızın ısısı güneşten fazladır bence.
<chuckles> Hiç sanmıyorum oğlum, o sadece elektrikli.
<laughs>
Hadi gelin bakalım şimdi bir de akşam için alışveriş yapalım. Olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım.
Olur anne.
Olur, hadi koşalım.
He, cips zamanı.
Hadi bakalım. Bugün için bazı şeyler serbest. Şöyle güzel bir sepet alalım. Hop.
Ho ho ho.
Ay, Noel Baba'nın sesini duyuyor musunuz?
Ho, ho, ho.
Evet.
Evet. Ho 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 diyor yani gülüyor.
Hadi. Evet.
Ho
Ha ha
Heyecanlı mısınız?
ho ho.
ha.
Hop.
Evet, heyecanlı heyecanlı.
Şuradan kola da alalım. Çıktık. Heh.
Ho ho ho.
Bakayım neler almışsın Ece? Aferin benim kızıma. İstediğiniz her şeyi aldınız mı? Oy!
Ne oluyor?
<chuckles> Sepetlerimiz birbirine girdi.
<chuckles> Ve
<laughs>
Hadi.
Ho ho ho.
Hop, şöyle kasaya gideyim, sıraya gireyim.
Çocuklar hadi hadi.
Kardeşim.
Ne yapıyorsunuz bakayım orada siz? Yeter bu kadar. Abartmayın o kadar da gelin. Ece.
Ho ho ho.
Ece.
Buradayım anneciğim.
Tamam kızım ama bütün kapıları açık bırakmışsınız. Onları kapatın lütfen. Çok ayıp.
<laughs>
Alışverişimi yaptım.
Tamam hadi bakalım.
Ho ho ho.
Onların parasını ödeyelim. Şuradan kredi kartımızda. Oğlum bir rahat dur anneciğim. Bir dakika parayı ödeyemiyorum Efeciğim. Dur. Heh, tamamdır ödedim. Hadi gidelim şimdi.
Tamam anne.
Ho ho ho.
Artık Noel Baba'yı görebilirsiniz. Sabahtan beri onu görmek istiyordunuz.
Anne.
Efendim kuzum.
Ben çok merak ettim bu Noel Baba'yı.
Evet.
Nasıl bir şey?
Hadi gel bakalım göstereceğim sana. Hemen şurada.
Ho ho ho.
Sakalı kafasından büyük.
<chuckles> Tabii öyle olacak.
<chuckles>
Hadi sepetleri bıraksanıza çocuğum.
Ana. Ay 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 çocuklar çocuklar.
Ah.
Ay,
Ay.
Hop. <chuckles> Kızım.
çocuklar yaramaz çocuklar. Ufak çocuklar.
Merhaba.
Merhaba Noel Baba. Sana.
Merhabalar merhabalar. Ben Noel Baba kılığına girmiş Milli Piyango biletçisiyim. Biletlerim var, biletlerim var. Almak ister misiniz?
A, çocuklar. Alalım mı Milli Piyango bileti? İster misiniz?
Çeyrek bilet var, yarım bilet var, tam bilet var.
Olur anne.
Çeyrek yirmi beş, yarım elli, tüm de iki yüz lira.
Tam.
Eee,
Allah Allah.
Oo.
tüm iki yüz lira. Eee, hepsi hepsinden, eee, hepsinden iki yüz yirmi iki tane.
Anne.
Neden iki yüz yirmi iki bilmiyorum ama.
Oğlum.
<chuckles> Ho ho ho.
<chuckles> Bizim
Anne.
Biletlerim var, biletlerim var. Almak ister misiniz hanımefendi?
Tabii isteriz. Benim ama son yirmi beş liram kaldı sadece. Eee, onu versem bir çeyrek alsam olur herhâlde, değil mi?
Olur olur. İnşallah sana çıkar. Bu arada şunu söyleyeyim.
Umarım bana çıkar.
Biz Milli Piyangocu olarak her zaman her yıl biz çıkartıyoruz. Onu söyleyeyim yani. Büyük şansınız var. İnşallah size çıkar.
O! Çok şanslıyız o zaman. Benim çocuklarımın şansını alıyorum. Buyurun yirmi beş liranızı. Ben de hemen biletimi alayım.
Wow, çok iyi.
Noel Baba.
Teşekkür
Siftah senden, bereket Allah'tan.
Noel Baba cips ister misin?
<chuckles>
Cips.
Cips mi? Ho ho ho.
Evet.
Yok ben cips sevmiyorum çocuğum.
Sen ne seviyorsun?
Be- Ben para seviyorum. Ho ho ho.
<chuckles>
Anne.
Bile-
Çocuklar Efendim kızım.
Anne. Ben şu
Efendim kızım.
biletlerim var.
arkadaki geyiğe binmek istiyorum.
Aa, o, o paralı.
Eee, bir dakika kızım. Heh. He, ne kadar? Ay, para kalmadı ki ne kadar diye soruyorum da.
elli lira.
Çocuklar, ııı, ona da başka zaman bineriz olur mu?
Ho ho ho.
Anne, diğer seneyi bekleyemem.
Ay bu.
Kızım son paramızla bilet aldık zaten. Lütfen ısrar etmeyin. Oğlum hadi gel eve gideceğiz.
Ho ho ho.
Noel Baba, sana şekerimi versem binebilir miyim?
Ee, şekerimden başka başka bir şey yok mu?
E, bu var, bu var, bu var, bu var.
Ayakkabını ver. Ayakkabı var. Şapkanı ver. Oo.
Allah! <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Sen şirin bir çocuğa benziyorsun. O yüzden hadi bu seferlik bu benden olsun. Gidin oturun bakalım arka taraflara.
Ya çok çok naziksiniz.
Yaşasın.
Hadi bakalım çocuklar gelin. Noel Baba
Baba yani sadece havada on tur atalım diyorsun yani.
yeni yıl hediyesi olarak bizi bindirecek.
Tabii ki canım.
Gelin bakalım. Ay çok teşekkürler.
Benim adım Noel Baba, soyadım çok nazik.
<chuckles> Hop.
<laughs> Evet. Şimdi bu böyle basıyoruz. Hadi bakalım. Ho ho ho.
Wow.
Nereye götüreyim sizi?
Çocuklar.
Çok eğlenceli.
Görüyor musunuz?
Noel Baba bizi uzaya götür.
<laughs>
Wow.
Hadi geyiklerim.
<chuckles>
Hadi geyiklerim. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Gerçekten çok eğlenceliymiş. Ay keşke daha önce getirseydim çocukları.
Amca, Noel
Oo, ho, ho,
Oh, dikkat edin.
Baba bu
ho.
Aa!
Noel Baba bu yere çakılmaz değil mi?
Oo.
Noel Baba büyük büyük binalara çarpacaksın.
Merak etme.
Sola kaç biraz, dikkat et.
Ho ho ho. Merak etmeyin. Benim geyiklerim beni dinler. Oo, size biraz akrobasi hareketler yapayım mı?
<chuckles> O- Olur olur, çok güzel olur.
Ho ho ho.
Çocuklar eğleniyor musunuz?
Oo. Allah!
Ay! <chuckles> Ay! Aa!
<laughs> Geyikler durun.
<chuckles>
Ho ho ho.
<laughs>
Geyikler sinirlendi.
Allah'ım!
Bu mu hareket?
Oo işte bunu bu bunu her Noel Baba yapamaz ona göre.
Mahvolduk biz burada. <chuckles>
Ho ho ho.
Ay!
Geyikler. Evet.
Ben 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 üstümden altımdan sol çaprazımdan sağ çaprazımdan her yerden dayak yedim.
Hoppa! Ay!
<laughs> Ho ho
<chuckles>
Noel Baba Bey bu kadar yeter.
ho.
Artık indirin, çocuklar korkacaklar. Benim de biraz midem bulandı açıkçası. Tuttu beni bu geyik şeyi, kızağı.
Unutma. Bu geyik işlerinde bizden iyisi yoktur ab- ablacığım. Merak etmeyin.
Ay tamam, çok teşekkür ederiz.
Evet, şimdi sizi indiriyorum. Evet.
Hop.
Evet.
Hoppa.
Yavaş yavaş iniyoruz.
Noel Baba.
Aa, aşağı düştü çocuk.
<chuckles>
Noel Baba. Bir şey merak ettim.
Evet.
Bir tanesinin burnu var, diğerlerinin burnu yok. Neden?
A, evet. Neden bunun burnu kırmızı?
Aa, onun burnu, burnunu kim çaldı onun? He?
<chuckles>
<laughs>
Kim çalmış bunların burnunu? Siz mi çaldınız?
Bence az önce o kadar çok kaza geçirttirdiniz ki orada burnu sürtüldü herhalde geyikcağızın.
Aa, he, evet doğru söylüyorsun. Bunlara biraz yemi- Bunlar da biliyorsun para alıyorlar. Alın, alın çocuklar. Hop size de biraz para vereyim. Oo, tamam.
Çok teşekkürler bizi gezdirdiğiniz için. Hadi gidelim çocuklar artık evimize.
Tamam.
Biletlerim var. Bay bay çocuklar.
Bay bay.
Görüşürüz. Oh.
Biletlerim var. Biletlerim var. Yılbaşı biletlerim var.
Gelin bakalım.
Hu hu hu.
Çocuklar güzel miydi?
Evet anne.
Evet anne çok güzeldi.
Ay, efendim kızım.
Anneciğim. O kıyonga ne? Kıyonga aldın ya sen.
Ee, şey mi diyorsun? Bileti mi diyorsun? Piyango biletini.
Evet anne, piyango biletini diyorum.
Evet kızım. O şimdi ben size gelin evde anlatayım onu, olur mu? Hem göstereyim.
Tamam.
Anne.
Evet. Hadi bakalım gelin evimize gidelim.
Anne ben ben o bileti biliyorum.
Hı.
O biletin e, normalde bir tane ama içini açıyorsun on altı tane bilet çıkıyor.
<chuckles> Hayır oğlum.
Onun on altı tanesini açıyorsun otuz iki tane çıkıyor.
<chuckles> Hadi geçin bakalım.
<laughs>
Şimdi piyango bileti ne biliyor musunuz? Piyango biletinin üzerinde bazı numaralar var. Akşam televizyondan çekilişi seyredeceğiz. Eğer bizim numaralarımızın aynısı çekilişten çıkarsa o yüz milyon büyük ikramiyeyi biz kazanacağız. Çok güzel değil mi?
Yaşasın.
Evet.
Çok güzel.
Ben şimdi şöyle aldıklarımızı sofraya koyayım. Oh mis gibi. Ne almıştık? Patates cipsi. Alın bakalım şeylerinizi. Patates cipsi değil ya. Patlamış mısır. Heh.
Patates cipsi.
Popcorn.
Hı?
Patates cipsi bu Doritos vardı değil mi? Heh. Oh Doritos'umuz da var. Güzel güzel oturalım hep beraber.
Hı?
Ay bana yer kalmadı. Bu eve bir koltuk daha almak lazım ama bakalım seneye umarım.
Anneciğim gel sen otur. Gel sen otur.
Anne aç televizyonu.
Heh, dur açalım bakalım televizyonu. Şöyle. Ay televizyon niye açılmıyor ya? Gene mi elektrikler kesildi bu televizyon? Takoz olunca kafasına vurunca çalışıyordu. Bak bak. Yine çalışmıyor. Şu komşunun...
Anneciğim bizim televizyonumuz
Hı?
Gelin komşunun evine bir gidelim.
ya.
Ona soralım şeyi, televizyonu çalışıyor muymuş?
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Çalışmıyor.
Şöyle gidelim.
Anne çalışmıyorsa bizim yedek bir tane külüstür telefon var ya, ondan izleriz.
Hop oh. Öyle yapalım. Komşum televizyonu çalışıyor mu? Heh, bak komşununki çalışıyor. Gelin. Oh, şu bileti de çıkartayım. Çocuklar bizim numaralarımız beş, yedi, dokuz, altı, dört. Onlar çıkarsa biz kazanıyoruz. Hadi bakalım. Heh, bu kanalda. Evet. Evet çocuklar şimdi açıklanacak. Hazır mısınız? Çıkan numaraları bana söyleyin.
Hazırız.
üç, iki, bir. Açıklanıyor. beş. Evet.
Beş, beş,
yedi.
Yedi.
Evet.
Evet.
dokuz. Evet.
iki, iki, dört, beş, altı, iki, dört, beş, altı, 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 iki, dört.
altı. Dur oğlum dur. dört.
Tamam.
Evet bizim numaralar çıktı. <chuckles>
Yaşasın.
Büyük ikramiye bize çıktı. Yaşasın Allah'ım, çok mutluyum. Ne yapacağız? Ay,
Yaşasın.
Zengin olduk.
ger- gerçek mi? Dur ben de bir tur atayım.
Yaşasın.
Oğlum beni de bekle.
Yaşasın.
Şşt.
Yaşasın.
Oğlum buraya gel. Bir dakika bir dakika çocuklar. Kimsenin bizim piyango kazandığımızı öğrenmemesi lazım. Yoksa parayı elimizden alırlar. Gelin buraya. Her yer hırsız dolu.
Tamam anne.
Durun. Bir dakika bir dakika. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu telefondan öncelikle hemen buradan taşınmak için bir ev almam lazım.
Ne yapacaksın?
Bir an önce bu mahalleden gitmeliyiz. Oh, para zaten hesabıma gelmiş. Allah'ım. Tamam, ev alma işi tamam. Bir de taksiciyi arayayım.
Arabamız yok. Oraya kadar yürüyemeyiz değil mi? Dıdıdıt dıdıdıt.
Evet.
Dıdıdıt dıdıdıt.
Buyurun Kostok Taksi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, merhabalar. Ee, bu on bir numaraya bir taksi istiyoruz. Brookhaven on bir numara. Hemen gelebilir misiniz?
Huu, hemen geliyorum efendim.
Tamamdır. Hadi çocuklar.
İyi günler.
İyi günler. Taksici geliyor. Hemen buradan gitmemiz lazım. Kapının önünde bekleyelim. Of çocuklar var ya, yüz milyon o kadar çok para ki her istediğimizi alabiliriz. Artık zenginiz. Çok güzel bir evimiz olacak.
Evet.
Satın aldığım evi göreceksiniz.
Dünyanın Anne artık dünyanın en zengin ikinci kişileriyiz.
Aha, müşteri.
Evet oğlum. Ay bütün Brookhaven'ı satın alabiliriz istersek. Heh. Taksi de geldi. Hemen binin taksiye. Hoppa.
Oh.
Nereye gidiyoruz efendim?
North Estate'e gidiyoruz. Oradaki en güzel ev var ya, hani Brookhaven'ın en güzel evi. İşte orası. Artık bizim evimiz.
Oo, North Estate ha.
Evet evet.
Burada bu mahallede yaşayıp da North Estate'e gitmek bilmiyorum. Emin misiniz değil mi oraya gitmek istediğinizden?
Evet evet eminiz.
Eminiz amca, eminiz.
İyi bakalım hadi. Yalnız
Çocuklar.
Amca uzun hikaye ya.
Amca ister misin?
neyi ister miyim?
Bunu şeker.
Ver. Ha ver.
Çocuklar sessiz olun. Milli Piyango'dan para çıktığını kimsenin duymaması lazım.
Ha?
Öyle her yerde konuşmayın, tamam mı? Heh.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Hmm.
Bu taksici ha dedi lan.
Yok yok, duymamıştır o, sessiz olun.
<chuckles>
Evet evet, buraya gidiyoruz.
Oh, okey.
Oh yaşasın.
Oo, burası zenginlerin yeri değil ama burası zep zep zenginlerin yaşadığı yerler ama siz de bu buraya...
Artık biz de zenginiz. Biz de zep zep zenginiz.
Ha, okey.
Evet.
Bu bu arada taksinin parasını peşine alırım ona göre ha.
Tabii tabii, hemen verelim. Hala
Amca biz sadece amca biz
Okey.
satılık yazılanı.
taksi alalım ya.
Taksi mi alıyor?
Anne.
<chuckles> Buyurun buyurun. Ücretini alın. Heh.
Oo.
Anne gel şu satılık yazan şeyleri kaldıralım.
Teşekkür ederim. Oh.
Hı.
Oh. Para da güzel oldu ha.
E,
Bu, bu çok para verdi bana bu.
evet evet, hadi bir an önce gidin buradan. Kimseye de bizim buraya geldiğimizi söylemeyin, tamam mı? Oradan birilerini aldım falan diye.
Merak etme abla, sıkıntı yok. Bizim ağzımızdan sır çıkmaz.
Hadi bakalım. Çocuğum gel.
İyi günler.
İyi günler. Gel, o satılık yazılarıyla
Şunları.
Hemen
uğraşma. Gel gel. Burayı hala satılık zannetsinler.
hemen arkadaşlar. Kanka az önce bir eve geldim. North Estate midir? Port Estate midir? Allah'ım böyle bir ev yok. Burayı halletmemiz lazım.
Gelin bakalım. Bakın çocuklar.
Ya çok güzel.
O evden sonra yaşadığımız, yaşayacağımız eve bakın. Şuna bakın, ne kadar güzel değil mi? Artık biz de zenginiz.
<unintelligible>
Bizim de evimiz var. Oh be, koltuklara bak. Önceden o koltuklara sığamıyorduk bile. Artık hepimize koltuk var değil mi?
Evet oh be.
Gelin çocuklar gelin. Odalara bakalım bakalım. Herkes kendine bir oda seçsin, tamam mı? Bakayım şuraya.
Bu benim bilgisayar. Bu benim bilgisayar.
Wow, burası ebeveyn odası.
Burası benim.
Kızım, hiç öyle şey olur mu?
Burası benim. Burası benim.
Burası anne odası. Oh, mis gibi giyinme odası da var.
Ben de senin yanında yatarım. Ben de senin yanında yatarım.
Tamam kızım. Tabii yatabilirsin. Ay çocuk oyun alanı bile var çocuklar. Gördünüz mü?
Kim o? Aa evet.
Yuh, çok güzel.
Yaşasın.
Oh, gelin bakalım sizin odalarınıza da bakalım.
Anne.
Efendim kızım?
Dışarı gel çabuk.
Efendim anneciğim. Ay bak.
Bak.
Ne oldu?
Pembe bir şey var burada.
Evet kızım, pembe bir çadır. Ay eve de her şeyi düşünmüşler. Kaydırak bile var. Bu evde çok mutlu olacağız. Oh, iyi ki bu piyangodan para bize çıktı değil mi kızım?
Evet anne.
Hadi gelin gelin. Odalarınıza bakalım hemen yukarıdan.
Tamam.
Geldim anneciğim.
Oh.
Hı?
Aa, isterseniz bak ikiniz burada kalabilirsiniz isterseniz.
Şöyle gidelim hemen. Olabilir anne. Burada ikili yatak var.
Burada ne varmış?
Evet.
Oh, burada banyo var. Burada da bir büyük yatak.
Evet.
Aa, ne yapalım çocuklar biliyor musunuz? Ben aşağıdaki odada değil de burada sizin yanınızda kalayım. Sonra siz de şurada benim yakınımda kalın.
Evet.
Olur mu?
Olur anneciğim, hem korkarsam senin yanına kolayca gelirim.
Aşağı katta, aşağı katta eğer e, e, bir, beraber yatmak istiyorsak orada yatarız.
Of bir. Heh. Evet, hep beraber orada yatarız. Şimdi şurada biraz televizyon seyredelim. Oh be, sonunda. Sonra da gidip yatalım. Çok uzun bir gün oldu. Ne kadar çok şey yaşadık değil mi?
Evet.
Evet ya. Oh.
Oh. Hadi gelin bakalım.
Kanka North Estate'te bir ev var. O evi patlatmamız lazım. Milli piyango mu çıkmış?
Hadi gel.
Ne olmuş? Bir şey olmuş. Çok paraları var kanka.
Gel, geç bakalım yatağına.
Girmemiz lazım o eve.
Sen de geç yatağına. Oh, ben de yatayım
Hı.
Hı.
şöyle. Harika.
İyice gece olsun. O zaman gireceğiz eve, tamam mı? Sessiz ol.
Oh, sonunda.
Orası benim abi. Orası mor.
Çok mutlu oldum ya. Rahat rahat uyuyabilirim. Zenginlik ne kadar güzel bir şeymiş. Yatakta çok rahat.
Tamam kardeşim tamam.
<gasps> Uyuyorum. Uyudum. Ay, şu çocuklara bir bakayım da. Sanki bir ses geldi odadan. Bakayım uyuyorlar mı? Çocuklar evet uyuyorlar. Oh tabii mutlu mesut uyuyacaklar. Yeni evi de biraz yadırgadım tabii. İnsan bir evde başka eve geçince uyuyamıyor. Şöyle biraz şurada dinleneyim. Oh ay Allah'ım çok mutluyum.
Sessiz sessiz gireyim bu eve, bakalım neler var bu evde. Allah'ım Allah'ım, bu nasıl bir zenginlik böyle? Uf uf uf. Şu koltuğu da mı götürsem, ne yapsam, evde benim minderin üstünde oturuyorum ya. Allah'ım Allah'ım, bu ne? Allah'ım bu ne ya? Bak tuvalete geldim. Tuvalet değildi. Oo, bakayım. Burası ne böyle? Hii, üf.
Ay aşağıdan bir tıpır tıpır bir sesler geliyor.
Oo,
Bu da ne ya?
hemen hemen şuraya gireyim.
Çocuklardan mı geliyor o sesler? Çocuklar uyuyorlar. O ses de ne?
Heh,
Hı
Aman tanrım.
Allah Allah.
Bu nasıl bir şey böyle? Bu nasıl bir para böyle?
Kimse yok.
Abi
hı.
Bir dakika.
sesler geldi sanki.
Hop.
Kardeşim geldi.
Tıpır tıpır.
Oh.
Aa, o ne?
<gasps> Aman Allah'ım.
Aa, evden kaçın.
Çocuklar.
Kaçın evden kaçın.
Çocuklar uzak durun, burada bir patlama oldu.
Evden kaçın. Ben evden kaçtım.
<laughs> Ah.
Sen de kimsin? Aman Allah'ım, sen de kimsin?
E, ben abla ben taksiciyim.
Ne yapıyorsun? Ne?
Taksinin parasını aldım.
Ne yapıyorsun taksici? Getir paralarımızı çabuk. Biz onları Milli Piyango'dan kazanmıştık.
Ay, burası neresi?
Gel buraya.
Burası yukarısıymış. Allah kaç.
Oğlum yakala şunu. Paralarımızı kaybedemeyiz. Zaten zor kavuştuk o paralara. Gel buraya dedim.
Ben, ben yüzme bilmiyorum.
Ece.
Aa, ben yüzme bilmiyorum.
A, hop, bulu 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 bulu. Hop.
Aa.
Heh, yakaladım seni. Gel kaçma.
Ay.
Hayır. Ben de bindim arabaya. Çabuk çık arabadan. <laughs> Paralarım.
<laughs>
Paralarım gitmeyin lütfen.
Abla senin. Abla bak tarifeyi açarım ona göre.
Çabuk buraya gel. Paralarım gitti.
Aa, ah, param zengin oldum. Artık çalışmaya ihtiyacım yok.
Abi kovalayalım kovalayalım.
Fren tutmuyor.
Çocuklar bir dakika.
Fren tutmuyor.
<laughs>
Gel buraya.
Kaç.
Paralarım.
Allah. He, gel bak.
Of, aha orada bak. Çabuk çocuklar gelin.
Kaç. Allah'ım polis.
Öldüreceğim seni.
Polis istasyonunun önünden de.
Çabuk çabuk buraya gel. Kaçma Efece. <laughs> Efece bir şey binmemiz lazım.
Koşun.
Bizim neden arabamız yok? Keşke önce araba alsaydım. Of gel buraya. Yakala.
Şuraya gideyim de şuraya saklanayım.
Heh. Oh oğlum taksim. Of.
A Allah!
Çabuk çabuk çabuk.
Okula saklanayım.
Gel buraya gel.
Okula saklanayım.
Paralarımı ver.
Şu, şu bücürü tutun. Şu bücürü tutun bana saldıracak. Allah!
O para, <laughs> o paralar bizim paralarımızı ver. Yeter artık kaçma yeter. Çocuğum önünü, önünü kesin.
Allah.
Önünü kesin. Oğlum önünü kesin. Arabayla çarp buna.
Çelme takacağım.
<laughs> Ben ben
Ez bunu.
Çelme
kaçtım.
Ya kaçma diyorum yeter artık ya kaçma.
takacağım. Annem
Oğlum kızım yakalayın.
çelme taktım.
Efe ez, Efe ez bunu. Heh. Of sonunda.
Ezildim.
Of alın paraları alın paraları kurtarın çocuklar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya sen neden bizim paralarımızı çalıyorsun?
Abla, abla bana niye vurdunuz abla? Ben sadece taksi parasını aldım ya.
Ya saçmalama.
Sen arabayı alacağım demedin mi bana ya?
Bankayı soymuşsun ya. Bizim bütün pardon kasayı soymuşsun.
Evet ya, ne yapıyor bu ya?
Allah'ım yarabbim.
Ağırlık kaldırıyorum bak, ben seni döverim ha.
Sakın bir daha kimsenin paralarını alma tamam mı?
A abla biraz para ver be.
Oğlum ver oradan şuna üç beş kuruş da bıraksın bizim peşimizi.
Abla biraz.
Beş kuruş ama sadece.
Evet hadi beş kuruş verin.
Bir kuruş ver, bir kuruş.
<laughs>
Oh. Abla tamam teşekkür ederim. Bak bu aramızda kalsın tamam mı? Ben taksiciyim. Taksiciler çok para kazanamıyor bu devirde. Ee, sen arabamızı çok beğendiğin için ben sana arabayı sattım.
Tamam tamam hadi seni. Heh.
Onun parasını almıştım. Yoksa ben böyle bir şeyler yapmam.
İyi iyi seni affettik o zaman. Hadi bakalım çocuklar gelin bakalım yanıma. Hop. Gel buraya taksici kaçma.
Sinirlendi beni ya. Sinirlendirdi beni ya.
Abla arabayı şarampole yuvarlamışsınız abla.
<laughs> Sinirlenme sinirlenme. Hop.
Bu kim ya?
Nasıl bir
Nereye gidiyorsunuz yine?
Ay.
Bak ya.
Abla bu arabayı ufak ufaklık sürüyor.
Kızım çık içinden çık. Sonuçta araba bizim diye çocuk hemen almış.
<laughs> İn arabadan.
<laughs> Hadi gelin artık. Hoppa. Bak nereye kaçıyorsun? Ece hoş gelsene. Bıdı bıdı bıdı.
Abla al yılbaşı hediyesi.
Ay kalsın sende, teşekkürler. Bak patlatacak şimdi onu. İmdat. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun.
<laughs>
Kanallarımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Hepinizi çok seviyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
<laughs>